1. Cumhurbaşkanı Erdoğan 12 Mayıs'ta Almanya gezisinden dönerken uçakta gazetecilere hiç kimse kalkıp MİT El-Kaide'ye silah gönderdi diye iftira atarak istihbarat teşkilatımızı zan altında bırakamaz. Eğer haysiyetleri varsa ispatla mükelleftirler dedi. Türkmenlere insani yardım yollandığını söyledi. MİT'in silah yolladığı görüntülerle ispat edilince neden dava açılması talimatı verdi? 2. Cumhuriyet'te haberin çıktığı 29 Mayıs günü Başbakan Ahmet Davutoğlu Kayseri'de Fransız Haber Ajansı'na yardım Özgür Suriye Ordusu ve Suriye halkı içindi dedi. Ertesi gün Ankara'daki mitingde o yardımlar Suriye Bayırbucak Türkmenlerine gidiyordu diye düzeltti. Arada ne oldu da başbakan fikir değiştirdi? 3. Davutoğlu'nun Genel Başkan Yardımcısı ve AK Parti Siirt Milletvekili Yasin Aktay, 18 Mayıs günü Siirt'te o silahlar Özgür Suriye ordusuna gidiyordu dedi. O da mı yanlış biliyordu? 4. Silahlar Türkmenlere gidiyorduysa neden Türkmenlere yakın bir sınır kapısı yerine o dönem Nusra Cephesi'nin kontrolündeki Reyhanlı kapısı tercih edildi? 5. Devlet yetkililerinin halkına, meclise, dünyaya yalan söylemesi, yalanı deşifre eden gazetecileri tehdit etmesi suç mudur, değil midir? Ya da hangisi daha büyük suçtur? 6. Kime giderse gitsin, yapılan işlem ulusal ve uluslararası hukuka göre bir suçsa, bir gazeteciden bu suça ortak olmasını beklemek doğru mu? Gazeteci asıl yayımlamazsa suçlu olmaz mı? 7. Görüntüler doğru olmadığı için mi sansürlendi, doğru olduğu için mi? 8. Yapılan insani yardımsa neden diğer insani yardımlar büyük şovlarla taşınırken bu gizli tutuldu? İlaç, battaniye sevk ediliyorsa bu neden devlet sırrı sayılıyor? Neden bunlar gururla sergileneceğine görüntülerine yasak koyduruluyor? 9. Adana Cumhuriyet Savcılığı gerçeği yansıtmayan sahte görüntüler yayımladığımız gerekçesiyle soruşturma açtı. Gerçek değilse neden devlet sırrını ifşa eden soruşturma açıldı? Sırsa neden sahte denildi?
10. Aynı savcılık gizli kalması gereken bilgileri açıklamaktan soruşturma açıyor. Kime göre ve kimin için gizli kalması gerekiyordu ki bu bilginin? Halk için mi, MİT için mi, IŞİD için mi? Devletin çıkarının bu bilginin deşifre edilmesinden değil, gizlenmesinden geçtiğine kim, neye göre karar veriyor? 11. Devlet sırrı damgası bir suçu örtbas etmekte kullanılabilir mi? Bir eylem suçsa sır olması onu aklamaya yeter mi? Mesela bir darbe planı ortaya çıkarılsa, üzerindeki devlet sırrı damgası nedeniyle ifşa edilmeyecek midir? Bu durumda darbeciler mi, ifşa edenler mi suçlu olur? 12. Silahlar ÖSO'ya değil, Türkmenlere gitti diyelim. Bu ulusal ve uluslararası hukuka uygun, meşru bir transferse neden gizlemek ve yalan söylemek gereği duydunuz? Görüntülerin yayımlanmasından neden rahatsız oldunuz? 13. Silahlar nakliye sırasında Reyhanlı'da olduğu gibi bir kazaya uğrayıp patlasa, ölenlerin sorumluluğunu kim üstlenecekti? Yine bir örgüt bulunup sorumluluk onun üzerine mi yıkılacaktı? 14. Başbakan Davutoğlu, tırda ne olduğu kimseyi ilgilendirmez dedi. Hesap vermesi gereken meclise ve sevkiyat sırasında yaşamı tehdit altına giren halkına bir açıklama borcu yok mu? 15. MİT'in uluslararası silah nakletmek gibi bir görevi, işlevi var mı? Bu görev kanunla belirlenmiş mi? 16. Silahların IŞİD'e değil, Türkmenlere gitmesi, bunun illegal bir operasyon olduğu gerçeğini değiştirir mi? Operasyona yasallık kazandırır mı? Gittiği adres devlet eliyle silah sevkiyatını meşru kılar mı? 17. Bu bir devlet kararıysa neden vilayetin, savcılığın, jandarmanın, hatta MİT bölge başkanının haberi yok? 18. Tırlar yakalanınca MİT, malzeme bizim, Türkiye içi birimler arası nakil işlemi yapılıyor diye savcılığa yazı vermiş. Bir devlet kurumunun diğerine sahte belge vererek yalan söylemesi olağan bir uygulama mıdır?
19. Bütün bu skandal, sevkiyat sırasında yakalanmalar, askerler arama yapınca mensuplarının kimliğini gizlemeye çalışmalar, tırın önüne direksiyon kırmalar, durdurmayı beceremeyince valiyi devreye sokmalar, dünyaya rezil olmalar, MİT'in büyük beceriksizliğinin de kanıtı değil mi aynı zamanda? Devletin istihbarat teşkilatı bu kadrolara mı emanet? 20. Ve son soru. Sahi Hakan Fidan neden istifa etmişti? Bu operasyonun deşifre olmasında MİT içinde bu kanunsuzluklardan rahatsız olan kadroların payı var mı?